Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Küp Koleksiyonu üç videosunu çekiyoruz. Ee, şimdiden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle başlayalım. Ee, bir çarpı bir çarpı birimizle başlıyoruz. Ee, bunun çözüm videosu da kanalımda, kanalımda var. Onu bulabilirsiniz. bir çarpı bir çok bir farklı bir özelliği yok. O yüzden ilk küpümüz, bunu direkt şuraya koyalım. Evet, şimdi iki çarpı ikilere geçeceğiz. Ee, iki çarpı ikiler üç tane var. Y J Guangpo iki çarpı iki. Ee, çok güzel değil yani, çok beğenmiyorum şahsen küpü. Biraz sıkı, bir de arada sırada patlıyor. Ee, yani çok acayip önereceğim bir küp sayılmaz. Diğeri Rubik's, e, iki çarpı iki. Ben bunu zaten ilk küpe başladığımda falan almıştım. O yüzden, e, yani bilmeden aldım. Yoksa iki çarpı iki Rubik's'den hiç almayın. Yani Rubik's marka hiç almayın. Yani bilmediğim için almışım. Neyse, şimdi, e, diğer küpümüz de M F iki S. E, M F iki S gayet güzel bir küp. Yani bu üç arasında en iyi küp bu. Fakat, e, böyle ikisi arasında hız farkı var. Yani bu Guangpo'yu böyle döndürmek biraz daha yavaş oluyor. Döndürmek biraz daha zor ama M F iki S'i böyle yani acayip hızlı. Ama gör-, gördüğünüz gibi daha da sesli, yani bayağı bir sesli. Tek dezavantajı bu. Ben M F ikiyi görmüştüm. Sanki M F iki M F iki S'ten daha iyi gibiydi. Yani bayağı bir sesli bu. Corner cut olarak da zaten diğerlerine oranla gayet iyi. Şimdi şunları şöyle koyalım. Evet. üç çarpı üç. Öncelikle şundan başlayacağım. Bu, e, Y J'in, ben bunu şeyden, e, bir yere tatile gitmiştik. E, nereydi? Amasra'ya gitmiştik. Orada bir tane bakkal gibi bir yer vardı. Oradan almıştım. E, bu küp aslında başta iyi dönüyordu da ben herhalde bebek yağı ile falan yağlamayı denedim. Bunu sonra biraz yavaşladı. Şu an gayet yavaş bir küp. Yani çok hızlı dönmüyor ama yine de fena değil. İdare eder. Sonuçta Rubik güzel bir küp. Evet, e, bu küpümüz M F üç R S. Gayet güzel bir küp. Kesinlikle öneriyorum. Ben bunun, e, kutu açılımı falan hepsi kanalımda var zaten. Yani yüzde yüz önerdiğim bir küp.
E, fakat e, şey olarak şunu söyleyeyim ki yani mesela şunu filan elleyince G A N üç yüz elli altı R bu. Yani bu biraz daha sönük kalabiliyor. Belki stickerless olduğu içindir ama ondan emin değilim ama yani bu ikisini şey yapınca zaten farkını anlıyorsunuz. Aradaki farkı. Evet, bu G A N üç yüz elli altı R stickerless zaten herhalde sadece stickerless versiyonu var. Gayet güzel bir küp. Yani bayağı seviyorum ben bu küpü. Corner katı da zaten aşıyor yani. Şuna bir kıyaslasak. Bunun da iyi ama e, onunla kıyaslayınca daha da birazcık daha kötü olabiliyor. Şöyle koyalım. Evet. Şimdi dört çarpı dördümüz. Ee, V küp dört çarpı dört. Kesinlikle aldığı parayı, verdiğiniz parayı hak etmeyen bir dört çarpı dört. Ee, çok sevmiyorum şahsen. Yani görüntü olarak çok güzel. Böyle yastıklı falan güzel bir küp. Ama e, verdiğiniz paraya uygun değil. Yoksa böyle ucuz bir küp olsa çok güzel bir küp, zaten fena da dönmüyor. Ama böyle zor yani biraz dönüşleri. Dış, dış dönüşleri daha zor ama şöyle ikili dönüşler çok daha kolay olabiliyor. Neyse, bunu şöyle koyalım. Evet, beş çarpı beşimiz Cyclone Boys beş çarpı beş. Ee, şurada da var zaten işareti. Yani ben bunu ucuz almıştım zaten. Baya, baya güzel bir küp şahsen. Yani o fiyata bunun gibi küp çok güzel. Ee, bu fiyata aynı zamanda Cyclone Boys'la birlikte Shengshu, Shengshou da vardı. Ee, ama Shengshu'dan daha iyi bu. Fakat şu an e, bundan daha iyi küpler de çıktı yani. O yüzden yani bunu çok önermeyebilirim. Bunun şöyle bir dezavantajı var. Böyle corner katı falan çok yok böyle. Böyle e, şuralar çok hızlı dönüyor ama biraz fazla hızlı dönüyor. Yani tek dezavantajı ama güzel bir küp. Ben şahsen beğeniyorum. Evet, altı çarpı altımız. Ee, Shengshou altı çarpı altı. Nasıl ekranı arkaya alayım. Evet, Shengshou altı çarpı altı. Ee, bunun zaten bunların hepsinin kutu açılımı falan var kanalımda. Ee, fakat bu Shengshou kutu açılımı yaptığımda acayip yavaştı. Yani diğerlerine oranla çok yavaştı.
O yüzden böyle biraz şey oluyor, sinirim bozuluyor. Yani tam bozulmadı da böyle ellerim zor oldu yani döndürmekte ama sonradan gevşedi yani. Yoksa başta acayip yavaştı. Şu an ama fena değil. Evet, bunu da altımıza koyarım. Heh. Evet, şimdi sırada e, Çiğ yedi çarpı yedi. Bu arada bunların çözüm, çöz, şey, yani çözemediğimden dolayı değil bozuk, bozuk olması. Zaten bunların hepsinin çözüm videosunu da yapacağım. Tek beş çarpı beşe kadar hepsinin çözüm videosu var zaten. E, bu da Çiğ yedi çarpı yedi. Bu, bunun fiyatıyla altı çarpı altı Shengshou'nun fiyatı aynı. O yüzden yani bu acayip, e, şey olarak, fiyat olarak çok makul ve aynı zamanda muhteşem dönüyor. Stickerları da aynı zamanda Moyu stickerları ve çok güzel yani. Yani öneriyorum, yüzde yüz yedi çarpı yedi alacaksanız bu yedi çarpı yedi alın. Evet, şimdi, e, mirror küplerimiz var sırada. Evet, e, klasik Shengshou üç çarpı üç mirror küpümüz. E, dönüş olarak çok güzel olmasa da fena sayılmaz yani. Ben beğeniyorum. E, mirror küp zaten çözüm videosu hepsi kanalımda var. E, eğlenceli bir küp. Güzel bir küp. Ama bundan daha iyi, daha iyi dönen küpler de, e, çıktı yani karşımıza. Ama kesinlikle çok güzel bir küp yani, öneriyorum. Evet, diğer s-, yanımızda ise Shengshou iki çarpı iki mirror küp var. E, bu da çok güzel bir küp. Yani dönüş olarak zaten muhteşem. E, acayip iyi dönüyor yani. Boyut olarak ise aynı boyutta yapmışlar. Bu bence biraz daha küçük yapabilirlerdi. Şu an tamamen aynı boyutta. Ama böyle dönüş olarak falan muhteşem bir küp yani. yüzde yüz önerdiğim bir küp. Evet, e, diğer küpümüz Y J Fisher Mirror Küp. E, bunun daha yeni kutu açımını yaptım. Kanalımda var zaten. Dev kutu açımı diye. Onu da sağ üst köşeye koyarsam oradan izleyebilirsiniz. E, Evet arkadaşlar, Fisher Mirror Küp şöyle bir şey var. Normal böyle dönüyor yani. Mirror'daki gibi böyle olmuyor mesela. Ama gayet güzel bir küp. Ee, diğerlerine oranla daha az sevdiğim diyebilirim ama gayet güzel bir küp. Kesinlikle öneriyorum. Bence çok güzel bir küp. Yani fiyat olarak da düşünürsek iki buçuk dolar, iki, iki dolarda falan kargosu var. Yani bu küplerin hepsi aynı fiyatta zaten. Ee, bu ise bu tam mirror küp sayılmaz fakat e, bunu ben diğer şeyde göstereyim. Mirror küp sayılmaz çünkü. Ee, bu ise Y J Unique küp. Ee, bu küpü de ben de yeni aldım. Şununla birlikte almıştım. Kutu açılımı da var kanalımda. Ee, şöyle söyleyeyim. Bunun e, Rainbow küp de denilebilir herhalde. Şöyle çizgileri var, böyle gözüküyor zaten. Ee, aynı bunun gibi dönüyor üst tarafları ve alt tarafları. Aynı bunun gibi dönüyor. Ee, o yüzden şey, yani eğlenceli bir küp. Aynı zamanda şeyleri de yapmaya çalışıyorsunuz. Renkleri de uyumlu yapmaya çalışıyorsunuz. Ve yani bence güzel bir küp. Şu an dördü arasında en çok bunu çözüyorum yani, onu söyleyeyim. Ama yeni geldiği için de olabilir. Bunları da şöyle koyalım. Evet, şimdi Pyraminx'e geçeceğiz. Pyraminx, e, Shengshou Pyraminx var elimde şu an. E, bu arada bu Shengshou Pyraminx benim ilk küpüm. Yani şeyden, yurt dışından aldım, Çin'den falan aldığım ilk küpüm. E, bundan sonra çok daha iyi küpler çıktı. Çok daha iyi fiyata. Ama yine de şey yani. Yani çok güzel değil bu küp fakat idare eder. Çünkü şuraları mesela daha yavaş dönüyor. Ee, burası daha hızlı dönüyor mesela. Buralar daha hızlı dönüyor. Şura ve şura. Ama buralar biraz daha yavaş. Böyle bir sıkıntısı var. Herhalde ilk geldiğinde yağlıydı. Ve ben de çok döndürmeyince şey oldu. Ee, sıkıntıya uğradı. O yüzden öyle bir sıkıntısı var ama e, görüntü olarak zaten çok güzel bir küp. Yine de önerdiğim küp ama bunu almanızı çok da önermiyorum. Evet, diğer küpümüz e, Çiğ, neydi bunun adı? Bunun şeyini yapmış zaten. Çözüm videosu falan hepsi var da adını unuttum ya. Neyse. E, Çiğ küpümüz. E, bu Skew ve Pyraminx karışımı diyorlar. E, yani çok basit bir küp. Hemen bir çözüm videosu çözüm yapabilirim.
Şöyle. Heh. Evet. Hemen bir çözüm videosu yapabilirim. Sadece böyle şey yapıyoruz. Mavi kenara yapıyoruz. Sonra karşı kenara yapıyoruz. Sonra hemen ortaya yapıyoruz. Bir dakika. Evet, ortaya yapıyoruz. Sonra şöyle bir şey çıkabiliyor. Ama bazen de çıkmıyor yani. Mesela çıkmayan bir şekilde yapalım. Ee, böyle yaptığımızda da çıkmıyor. Yani hemen bitiyor yani kısacası. Bayağı basit bir küp. Şöyle koyalım sağ tarafımıza. Evet, diğer küpümüz. Diğer küpümüz Skewb. Ee, bu Moyu Skewb kesinlikle öneriyorum. Çok güzel bir küp. Yani kesinlikle öneririm yani, muhteşem. Ee, fakat şöyle söyleyeyim. Bu fiyata çok daha iyi küpler var. Çoğu böyle çünkü ben çoğunu yani önceden aldığım için e, şey oluyor. Sonradan daha iyi küpler çıkıyor M F M'den. Ee, yine de güzel bir küp öneriyorum. Bunu da şuraya koyalım. Evet, diğer küpümüz e, Y J Crazy Hot Wheel. Bu da aynı zamanda güzel bir küp. Ee, şey gibi Fisher, Fisher küple aynı yani. Çok benzer. Benzer yanı var. Ee, şöyle göstereyim. Fisher üst tarafı Fisher'la aynı zaten. Sadece alt tarafları iki çarpı iki gibi görünüyor. Ama iki çarpı iki değil yani. Kısaca öyle söyleyeyim. Ama e, eğlenceli, güzel bir küp. Bunu da şuraya koyalım. Evet, diğer küpümüz e, Ghost küpler. E, çözemediğimden dolayı değil aynı zamanda. E, misafir gelmiş, hepsini karıştırmış yani. Ben de çözmeye üşendim hepsini. E, bu Ghost üç çarpı üç çarpı üç pahalıydı bu küp. E, ama şunu söyleyeyim. Bu küp yapması en zor olan küp yani. Şu aranızda gördüğüm tüm küplerin hepsine bu en zoru bu. E, yapmasını biliyorum ama en zoru bu yani. E, dönüş olarak çok güzel. Markası tam neydi hatırlamıyorum. Z, Z küp mü? Z küptü herhalde. Tam hatırlamıyorum. Ama güzel bir küp yani. Lightech'ten aldım söyleyebilirim. E, bu küpümüz ise bir çarpı bir çarpı üç e, Ghost küp. E, aynı zamanda bu da e, ucuz bir küp, ucuz küplerden biriydi. Ve yani çözümü de basit yani. E, çok bir şeyi yok, orijinalliği yok. bir çarpı bir çarpı üç biliyorsunuz zaten, onun gibi bir şey yani. Şuraya koyalım. Evet, diğer küpümüz GeoShift.
E, Gear Shift'in şöyle şeyleri var. Aynı Gear küpü, küpü biliyorsunuzdur. Gear Shift'in ise altında böyle mekanizması var. Onu açıyorsunuz, öyle çözüyorsunuz. Zaten bu karışmış da böyle basit karışmış. Böyle çözüm hali de bu zaten. Ee, güzel bir küp. Bunu öneriyorum. Cidden bu eğlenceli oluyor çözmesi. Böyle mekanizmasını falan açıyorsunuz. Böyle çeviriyorsunuz. Yani önerdiğim küplerden biri, bence gayet güzel yani. O yüzden bunu da şş, nereye koyayım? Şuraya koyayım. Evet, diğer küpümüz Diansheng. Bu ne bilmiyorum tam olarak adını da. Şöyle göstereyim, Diansheng. Ee, bu küp şöyle söyleyeyim, bayağı e, şey ucuzluk hissiyatı var yani. Ben ilk elime aldığımda yani böyle çok şey gelmişti. Ee, yani niye aldım der gibi bir şey gelmişti. Ee, böyle bayağı yani çok kaliteli değil plastiği ama küp çözmesi eğlenceli yani. Bayağı güzel, ben seviyorum. Ee, kesinlikle de öneriyorum. Ama bunun tam fiyatını hatırlamıyorum ama yine de güzel bir küptü yani. Şöyle koysak, şuraya koyalım. Evet, diğer küpümüz e, Chi'yi iki çarpı iki çarpı üç. Daha yeni aldım ve bunu çok beğeniyorum yani. Ee, kesinlikle güzel bir küp. Bu arada yazılanları da okuyorum. Şey, canlı yayın olduğu için. Ama söyleyemiyorum. Evet. Kesinlikle güzel bir küp. Fiyat olarak da e, gayet makul bir fiyatı var. Ve eğlenceli bir küp yani. Kesinlikle öneriyorum. iki çarpı iki çarpı üç fakat şey böyle ilk geldiğinde şey çok az gelmişti bana. Böyle çok küçük geldi. Çünkü böyle kıyaslama yapacaksak Gear Shift böyle. Gördünüz mü? Bayağı küpük yani. Küp yani şey. Bayağı küçük. Bu arada Pyramix'im e, magnetli değil yani. Bunu ben çok önceden aldım. E, magnetli değil ama böyle magnetli gibi sanki böyle. Bunlar top yani, magnet değil. E, e, bunun fiyatı beş dolar, dört, dört dolar civarında bir şeydi. dört beş dolar. Yani e, makul fiyatı, güzel yani. Bunu şöyle koyalım. iki çarpı iki çarpı iki gibi dursun. Evet, diğer küpümüz Master Morphix. E, kesinlikle güzel bir küp. Yani öneriyorum.
Şöyle söyleyebilirim. En zevk aldığım küplerden biri yani Mastermorphix. Böyle şekil falan değiştiriyor. Ama e, çözme mantığı aynı üç çarpı üç çarpı üç gibi yani. Çok bir farkı yok. Kesinlikle önerdiğim bir küp. Çok eğlenceli bir küp. Bayağı güzel bence. Bunu da nereye koyalım? Şuraya koyalım. Neyse buraya koyalım. Evet. E, diğer küpümüz Y J Square One. E, şöyle söyleyeyim, bu küp güzel değil. Ama nasıl güzel değil? Aynı zamanda ben bunu aldığımda en ucuzu buydu. O yüzden almıştım. Fakat şu an çok daha aynı fiyata çok daha iyi küpler çıktı. O yüzden, e, o yüzden şey değil yani. E, çok güzel değil ama yani şöyle söyleyeyim, şöyle döndüremiyorsunuz. Mesela kontrollü bir dönüşü yok. E, çok kaliteli de değil. O yüzden e, M F falan çok daha iyi yani. Bunu da şöyle mi koysak? Evet. Diğer küpümüz Christmas'la ilgili saçma sapan bir küp. Dönmüyor bile yani. Ee, İngilizce hocası bana vermişti. Küp çözdüğümü söyledim. Bana da hediye etti yani. Koleksiyonda dursun. Ee, evet, son olarak da e, Qi Megamix'imiz var. Kesinlikle muhteşem bir küp. yüzde yüz öneriyorum yani. Ee, bu fiyata en iyi küp bu. Bu kadar basit. En, en iyi küp bu. Bunu alabilirsiniz. yüzde yüz öneriyorum. Ee, çok iyi dönüyor. Bunu da şöyle koyalım. Arkadaşlar Küp Koleksiyonu üç videosunun sonuna geldik. Ee, videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an bin altı yüz altmış aboneyiz ve inşallah bin yedi yüze hemen çıkacağız. Ee, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Fiyatı da beş dolar.